Merhaba arkadaşlar, Veliaht dizisini seyrettim. 6. bölümü güzel bir bölümdü. Hesaplaşmayla dolu bir bölüm oldu. Biliyorsunuz 5. bölümde Timur vurulmuştu. Yani ağının önüne geçmişti biliyorsunuz. Bu bölümde Zafer'le Timur'un yüzleşmesine de tanık olduk. O da güzel bir sahneydi. Ama şu dışarı çıkma sahnesi rüyaymış. Zafer'in rüyasıymış. Yani bir hafta boyunca adama boşuna sövdük. En azından kendim için. Neyse. Timur vurulduktan sonra bunu eve getirip tedavi ettiler. Reyhan çorba yaptı ve ona içirtti. Ağa artık Zafer'i oğlu olarak benimsemeye başladı ve annesini görmesine izin verdi ama gizli bir şekilde lokantasına gitti ve orada yemek yedi. Orada gözlerim doldu diyebilirim. Çünkü annesi oğlunu asla unutmadı ve unutmayacak. Neyse, Derya'da ağanın emriyle işlerden elini eteğini çekti. Yahya otogarda pislik yapmaya devam ediyor. Bazı kişileri örgütlemeye devam ediyor. Ama plan ellerinde patladı diyebiliriz. Ağa bütün oğulları ve babaları otogara çağırıp onlara güzel bir ders verdi. Ders şu: benim oğlumu öldürmek istediniz. Ben de size bu korkuyu yaşatmak için bu oyunu, bu mizanseni yaptım gibi bir şey. Öyle yaptı yani. Sonuçta Derya ile Yahya'nın aşkı nereye gider bilemem. Reyhan'la Timur'un çok tehlikeli hallere girdiği bölümleri de göreceğiz. Zafer zaten hizmetçiyle Bazı gönül işlerine girdi diyebiliriz. Geçen bölüm hizmetçi onu dudağından öpmüştü. Yahya'nın planları bitmiyor tabi. Bununla da bitmeyecek. İlerleyen bölümlerde Timur'un gerçek kimliğini araştırabilir ki onda o potansiyeli görüyorum. Ailenin tümü Derya dışında ve büyük ablalar dışında herkes Timur'u kardeş olarak benimsedi diyebiliriz. Özellikle kız olanı, kız kardeş olanı, küçük liseye giden, pardon üniversiteye giden o biliyorsunuz artık geçen bölüm aralarındaki diyalog, biliyorsunuz Timur onu karakoldan almıştı geçen bölüm. Bakalım annesini de gördü. Timur'un arkadaşı da otogarda bir kız gördü. Kız da Yahya'nın yanında çalışan bir sekreter. Bakalım ona aşık oldu diyebiliriz. İlerleyen bölümlerde neler olur bilemem. Ama Ağa'nın planı daha var diyebiliriz. Biliyorsunuz Timur yavaş yavaş Ağa'yı sevmeye başladı. Zülfikar Ağa'yı yani bir baba yerine koydu diyebiliriz. Ama geçen haftaki öğrendiği gerçekleri de kafasında bir bölüm sorar diye düşünüyorum. Ama gerçek cevabı alır mı? Orasını bilemem. 7. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.